Selamünaleyküm hanımlar, Örgüde Moda'ya hoş geldiniz. Şimdi size bir ürün tanıtacağım. Bio Berenda. Benim takipçim Ömer Ceylan bunun üyesi. Bana sen bu ürünü tanıtabilir mi dedi. Ben de reklamını size gösteriyorum. Bir mektubun üç tane ürün gelmiş. Bu fırın ilacıymış. Fırın temizleyicisi. Size yapar gösteririm inşallah. Bu bulaşık bulaşık sıvısı mutlak için. Bu da banyo tuvalet temizleyicisi. Bunu da gösteririm Allah izin verirse yapınca. Bunlar biyoymuş. Bitkisel ürünlerden yapılmış. Özel sıvılarmış. Benim abonelerimi görüp de YouTube'da kanalımı görünce YouTube'da bunu benim için reklam eder misin dedi. Ben de onun için olursa yaparım dedim. Bu ürünler bana geldi. Şimdi şimdi başlayacak temizliğe. Güzel temizliyorlarmış. Ama dur bakayım, iyidir herhalde. Şimdi kapağını açıyorum mutlak ürününü. Bir ölçek kapağıyla bir koyuyorum, dolduruyorum. Kokusu güzele benziyor.
Şimdi şuraya kadar dolduracağım. Üstüne ılık su koyuyorum. Kapatıyorum kapağını, bir ölçek koydum. Böyle bir kabınız olacak. Şundan bir ölçek koydum. Bir litre ilacım oldu. Şimdi hanımlar sürüyorum. Düdüklümüzün içi siyahlaşmış bak. Şimdi deneyeceğim, dur bakayım. Kokusu çok güzel. Kendi de böyle güzel ise tam aradığımızı bulduk demek. Çeşmenin içinde yapıyorum ki kamera dışında kalmayayım diye.
Ben de sizden beraber deniyorum hanımlar. İnşallah ürün çok güzele benziyor. Şimdi böyle bir saniye beklesin. Şimdi üç dakika beklettim hanımlar. Şimdi yıkıyorum bakayım. Nasıl olacak? Bu elimdeki düdüklü de yeni meni değil ha. En az yirmi sene. Bir kullanırım. Kokusu, köpürüsü çok güzel görünüyor. Şimdi çeşmeyi açıyorum. Bak altı parladı. Demin gördünüz. İçine bak, yepyeni oldu. Gerçekten böyle hiç parlamamıştı. Ben size şöyle butture butture yıkayıp da parlatmaktan sonra o cana can demem de. Ama bu ürün de çok kolaylık tanıyormuş. Bak.
Gerçekten hanımlar güzelmiş. Emel'in, seyircim Emel'in eline sağlık. İyi de akıl etmiş. Bana dedi ki senin YouTube'da kanalın var dedi. Orada dedi yayın yaparsan dedi. Alacak olursanız videonun altına Emel'in sayfasını yazarım ben. Instagram sayfasını. Oradan hemen satıcı Emel'den alabilirsiniz. İsteyen olursa abone olup kendi ürünü kendi alanda olabilir. Dur şimdi lambayı yaktırayım. Demin çeşmenin ilk halini gösterdim size. Bir hoş siyahlanmış, deli leke kalıp da kimyasel gibi siyahlar, lekeler olmuyor bak. Gerçekten parladı. Sabun izleri kalmadı. Hoşuma gitti. Mutfağa bir hava verdi. Kokusu ne güzel. Ben hep buraları çamaşır suyuyla neyle parlatıyordum. Hiç güzel olmuyordu. Bir de kokusu da beni rahatsız yapıyordu. Hoşuma gitti gerçekten. Bugün size bir değişiklik yapalım dedim. Ürünler de gelince ürünleri size bir tanıtalım dedim. Bu videomda da Örgüde Moda izleyicilere takipte kalın, beni izleyin. O bir ürünleri de Allah izin verirse şimdi fırınım çalışıyor. Fırının ürünü de başka zaman sizinle paylaşırım. Banyo tuvaleti de onu da başka zamana koyuyorum. Beni izlemeye devam edin. Ara ara size öyle sürpriz yaparım. Örgüde Moda'yı izlemeye takip edin. Beğeniye tıklayın. Abone olun. Zil sesini açarsanız yaptığım işlerden haberiniz olur. Bugün mutlaka bak kanalın burasının neyini güzel parlattı. Hoşuma gitti benim.
İnşallah sizler haydi hoşça kalın, dostça kalın.